Şimdi değerli arkadaşım biliyorsun dünyamız tam bir küre şeklinde değil. Kutuplardan basık, ekvatordan şişkince bir yapıya sahip ki dünyanın kendine has bu küremsi şekline biz geoid adını veriyoruz ve hemen soruyoruz. Diyoruz ki dünya bu kendine has özel şeklini yani geoid şeklini nasıl almıştır? Döne döne. Hocam neyin etrafında döne döne? Ekseni etrafında döne döne. Nasıl yani? Hemen açıklayayım. Şimdi değerli arkadaşım dünya adını vermiş olduğumuz gezegen aslında güneşin bir parçasıymış. Yaygın kanaate göre güneşte büyük bir patlama olmuş. Bu patlamadan sonra güneşten birçok parça kopmuş. Kopan bu parçalardan birisi de bizim dünya. Fakat dünya güneşten ilk koptuğunda kızgın bir gaz toz bulutuymuş ve bu gaz toz bulutuna nebula adı veriliyormuş. Ne deniyormuş? Nebula. İşte nebula kopmanın da etkisiyle kendi ekseni etrafında hızla dönmeye başlamış. Döne döne soğumuş ve kabuk bağlamış. Ortaya bugünkü şekil yani geoid şekil çıkmış. Hocam uzatma. Dünya geoid şeklini nasıl almıştır diye bir soru karşımıza geldiğinde cevabı ne olacak? Dünyanın ekseni etrafında dönerken oluşturduğu merkez kaç kuvveti sayesinde. Merkez kaç mı? O ne? Onu da açıklayalım. Şimdi biliyorsun dünya dönüyor. Dönerken belli bir hızla dönüyor ve bu hıza biz çizgisel hız diyoruz. Biliyorsun çizgisel hız her yerde aynı değil. Ekvatorda fazla, kutuplarda az. Dolayısıyla dünyanın hızlı döndüğü yerde yani ekvatorda yani çizgisel hızın fazla olduğu yerlerde bu gazlar ne oluyor? Etrafa daha çok yayılıyor ve ortaya bu şekil çıkıyor diyebiliriz. Şimdi biz dünyanın geoid olduğunu söyledik ama bu bilgiye nasıl ulaştık? Yani bizim dünyanın geoid olduğunu kanıtlayan bir takım ifadeleri ortaya koymamız gerekiyor. O zaman sıra geldi geoidliğin sonuçları ya da geoidliğin kanıtlarına. Şimdi değerli arkadaşım soruyorum sana. Şu çizginin adı neydi? Ekvator. Bu ekvatorun uzunluğu ile şu tam bir meridyen dairesinin uzunluğu eşit mi? Hayır değil. Neden değil? Dünya geoid olduğu için. Oysa ki dünya küre şeklinde olsaydı ekvatorun uzunluğu ile tam bir meridyen dairesinin uzunluğu eşit olurdu. Aynı şekilde getiriyorum şuraya bir nokta koyuyorum. Burası dünyanın merkezi oluversin. Biliyorsun merkeze olan uzaklığa biz ne diyoruz? Yarıçap diyoruz. O zaman soruyorum ekvatorun yarıçapı ile kutuplar yarıçapı eşit mi? Hayır değil. Ekvatorun yarıçapı kutuplar yarıçapından 21 kilometre daha fazla. Peki neden? Geoid olduğu için. Oysa ki dünya küre şeklinde olsaydı ekvatorun yarıçapı ile kutuplar yarıçapı birbirine eşit olurdu. Ve en önemlisi kutuplar yerin merkezine daha yakın olduğu için yer çekimi kutuplarda daha fazladır. Yer çekimi ekvatorda mı daha fazla kutuplarda mı diye bir soru sorulduğunda kutuplarda diyeceğiz. Peki neden? Kutuplar yerin merkezine daha yakın olduğu için ya da kısaca dünya geoid olduğu için diyeceğiz. Şimdi değerli arkadaşım dünyanın şekliyle ilgili bizim karşımıza sorular gelecek. Eleman diyecek ki hangisi gerçek şeklinin sonucudur? Yani geoid şeklinin sonucudur. Hangisi küresel şeklinin sonucudur? Peki biz geoidlikle küreselliği birbirinden nasıl ayıracağız? Size 10 numara bir taktik öğreteceğim.
Değerli kardeşim, bir cümlede uzunluk, çap ve yer çekimi ifadelerini gördüysen bil ki orada dünyanın geoid şeklinden bahsediliyordur. Bir kez daha söyleyelim. Bir cümlede uzunluk, çap, özellikle de yer çekimi ki en çok sorularda bu gelir, ifadelerini gördüysen orada dünyanın hangi şeklinden, geoid yani gerçek şeklinden bahsediliyordur. Uzunluktan kastımız ekvatorun uzunluğu tam bir meridyen dairesinin uzunluğundan daha fazla. Çaptan kastımız ekvatorun yarıçapı kutuplar yarıçapından 21 kilometre daha fazla. Yer çekimi ki en çok dedik ya karşımıza gelecek ibaredir diyeceğiz.